Mide, mide kanserinin belirtileri dediğimiz zaman e, öncelikle ağrı en öne çıkan belirtilerden birisi olabilir. Bu tabi bazen olan bazen olmayan bir ağrı olabildiği için mide kanserine yakalanan kişilerde bunu başka sebeplere yorarak üzerinde durmama e, eğiliminde olabilirler. Tabi bundan kaçınmak lazım. Onun dışında kanama mide kanserini gösteren bir şey olabilir. Midede olan kanamalar kalın bağırsağa geldiği zaman rengi siyaha döneceği için dışkının rengi de siyaha döner. Ayrıca dışkı da çok kokulu özel bir hal alır. Yani dışkı kokusundan daha bağımsız olarak o dışkı böyle bütün evin e, kokusunu değiştirecek gibi bir hal alır. Eğer öyle bir durum varsa tabii bunlara dikkat etmek lazım, peşine düşmek lazım. Kilo kaybı yine mide kanseriyle birlikte sık görülen erken doyma. E, eğer mide kanserinin yutkunma borusuyla bitiştiği yerde ise yutkunma sırasında katı gıdaların geçişinde zorluk, ağrı gibi sıkıntılar aklımıza gelen belirtilerdir.